Burası aşırı güzel bir yer ya. Bayıldım. Buraya diyordum ya bu ev herkesin evi diye.
Aynen.
Benim dedikodumu <laughs> yapıyordun.
Aynen.
Şu an bir yere park ettik ama gideceğimiz mekan şurası.
Çantamda kamera.
Bir. Sen damat.
Ben damat.
Riley is the damat. Riley'nin ezbere bildiği bir şarkı.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Pardon.
Bak sen.
Parfüm.
En fancy arkadaşım. Yüzüğün nerede?
Canım ben daha yolun başındayım.
Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar güzeller. Sizden bahsediyorum.
<laughs>
All quarter barbecue, sister shrimp, and delicate. Instead of like three things. So if you do.
Amerika'da yalanlayınca duruyor arabalar.
<laughs> Selam. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Size. Yanlarına gideyim direkt onlara bir stres edeyim. <laughs> Bunu bu şekilde yapamayız ama.
Bak, çok haklısın.
Gel.
<laughs> Biliyorum.
Şimdi biz New Paltz'a geldik. Hani ben diyorum ya işte New Paltz'ta New Paltz, New Paltz'ta New Paltz. O New Paltz'a geldik biz. Dün gece geldik ama onu çekmedim. Sonra bir de biz tabii
<laughs> Evet, çok iyi anlatıyorsun.
<laughs> sohbet, muhabbet falan böyle gece 4'te falan uyuduk yani. Hiç çenemiz durmadı. Neyse şimdi uyandık. Dışarı çıkıyoruz. Berkcan.
<laughs>
Çok utanıyorsun.
Niye böyle oldu?
Berkcan'ım.
Merhaba.
Kaç dakikam var?
Beyza Melisa ile konuşuyor şu an. <laughs> Bir şey ayarlamaya çalışıyoruz. Tolga sınava gitti.
Tamam. Dakika falan var.
Ne alaka sınav mesela?
Böyle şey
Ne alaka?
Evet, biz
bir yere
<laughs> Ne alaka
tatile gelmişiz burada.
belki kahve, matcha bir şey
tatile geldik buraya? Köy tatili.
<laughs> Çiftlik
Store'da
Asla köy değil.
canım, çiftlik.
Şimdi Beyza'nın evindeyiz.
Hadi bye.
Beyza burada evlendi. Ben biraz Beyza'yı tanıtayım. Size onu göstereceğim şimdi. Ya da neyse ben size dışarı çıkınca tanıtayım. Hadi bye.
Biraz bir şöyle.
Abi ben de bir şey söyledi ya şey oldum. Tamamen unuttum yani ne için yazdığımı.
Ay ben şimdi neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Kulaklığımı getirdim. Aslında kulaklıkla çekmeyi düşünüyorum. Ama size...
Mikrofon mu?
Ay. <laughs>
<laughs>
Evet mikrofon. Size nasıl takacağım?
Şöyle yaparsın. Sokak mikrofonu.
Belki böyle bize gösterirsin.
Size böyle tek tek uzatmam lazım. Öyle olacak.
Evet.
Evet. <laughs>
Juno! Say hi to my channel, Juno! Oh Juno, Juno, Juno biz gidiyor diye çok üzgün şu an. Evde bırakıyoruz diyor onu. Bye Juno! Ağlayacağım ya gerçekten. İyi ki köpeğim yok.
Niye pulse ya?
Ben böyle bırakıp gidemem. Çok üzülüyorum yani onlara.
Bizim şu güzelliğimiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ay, ama benim, çünkü neden biliyor musunuz? Benim kanalım herkesin, yani hepimizin kanalı. Ben bir buraya diyordum ya, bu ev herkesin evi diye.
Evet. Aynen. <laughs>
Bu ev yani Beyza'da yaşamıyorken. Bu ev herkesin evi diyordum. Ben de şimdi bunu diyorum. Bu kanal hepimizin kanalı.
Hepimizin.
Bu kanal hepimizin kanalı. Berkcan.
Bu kanal hepimizin kanalı.
Şöyle.
Çantamda ne var çekeyim. <laughs>
<laughs> Çantamızda ne var? Evet.
Çok ilgi çekici.
Merhaba arkadaşlar, bugün çantamda
Wow.
Çantamda kamera.
Bir. Bak sen.
Anılar.
bir tane Sephora tester'ı.
Evet.
Hı. Anahtar.
Bir de Riley bu arada, Beyza'nın kocası, tanıtacağım şimdi seni. I'm gonna introduce you.
Anahtar.
Parfüm.
Bak sen.
Parfüm. <laughs>
En fancy arkadaşım. O kadar benden ki.
Aynen.
Bak o da çıkardı dipdiklerini, şov yapıyor.
<laughs> Canım.
Cüzdan biraz büyük.
Cüzdan.
Param çok.
Vay. <laughs>
<laughs> Hand sanitizer.
Ay bunu böyle hiç mesela bizi tanımayıp izleyenler diyor mudur?
Yani.
Ay bu salaklarla ne yapıyor diye.
Kesin.
Ay pardon da.
Ama var ya diyebilirsiniz biliyor musunuz?
Hiç umurumuzda değil.
<laughs> Siz hiç umurumuzda değil yani.
Çünkü salaz cidden. <laughs>
<laughs>
Supplement bir sürü. Çünkü hayatımda hiçbir şey doğru gitmediği için.
Yani hayatı bu kadar seviyor musun <laughs> gerçekten? Yanında bunu taşıyacak kadar seviyor musun hayatı?
Güzelmiş. Nereden aldın?
Hayır, söylüyorum söylüyorum.
Tamam.
Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar güzeller. Sizden bahsediyorum. <laughs>
<laughs>
Abi kıyamam, yiyeceğim.
Abi bizim alakası çekmeler.
Gerçekten.
Benim kendimi çirkin hissediyorum.
Köpek falan geliyor sana.
<laughs>
<laughs> Neyse biz şimdi Beacon'a gidiyoruz.
Ya sağ ol.
Biz buraya dünden geldik dediğim gibi ama Tolga sınava girdi. Bunu çekerken de böyle çekiyorum ya, çok komik yani.
<laughs> Ben de böyle.
<laughs> Evet.
Evet, Tolga gerçekten sana girdi.
<laughs> Tolga gerçekten sınava girdi.
Evet, Tolga sınavda şu an.
Kendi böyle mühendislik sertifika programı gibi bir şeyin sınavına girdi yani. O yüzden şimdi onun olduğu yere doğru yol alıyoruz. Orada işte bir yemek memek yiyeceğiz. Öyle yani. Hi Riley! Say hi to my channel!
Hello. Merhaba channel.
<laughs> Sen damat.
Ben damat.
Riley is the damat.
Riley is the damat.
Ay, they're so cute. Görüyor musunuz guys?
What else do you know?
What else do I know? Not much.
Say something Turkish maybe?
Something Turkish.
No.
Bir gazete alabilir miyim?
Ekmek.
I don't know what that one means.
You know it!
<laughs>
A newspaper. Can I get a newspaper?
You forget it? My goodness, you can.
Been so long.
<laughs> Okay, then let's go.
Let's go.
Ailenin ezbere bildiği bir şarkı geliyor, tamam mı?
Anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var?
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına.
Sen yoksan ölümden ne farkı var?
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etmem artık üzülecek martılar.
Gel etmem artık üzülecek martılar. Sen yine bana gel ben. Yollar salla. İstersen dönsün sonra salla.
Böyle bir yere geldik. Her şey çikolatalıymış buradaki. Böyle bir çikolatacı aslında. Mesela şurada şöyle çikolatalı bir patates cipsi var. Nasıl olabilir ki acaba? Böyle bakın. Burada da Easter şeyleri yapmışlar. Thank you. Ben şöyle bir şeyler çekeyim var.
Çek bari.
Kız çekmiyorsun, çeksene.
Kız kocası bak şu amcayı şey.
Ne var canım?
Amca orada sana göre bir şey yok sanki.
Cebi nasıl doldurmuş gördün mü? Did you get your bagel from here?
Yes, bagelish.
Bagel, Işıl? Ne bagel?
Bagel ışığı.
Işıl! Kız Işıl bagelci mi açtın Işıl?
Kız Işıl ne yapıyor ki?
Ay ne bileyim ben.
Şu an böyle bir yerde yürüyoruz. Beacon diye bir yer.
Aa, ay.
Bayağı güzel işte, böyle storelar var.
Bizim arkadan seslerimizi.
Sesleri keseriz. <laughs>
Aa, asla kesmeyeceğim.
Rezil oluruz, rezil.
Şuraya gidiyoruz şimdi.
Bravo.
İşte böyle storelara bakıyoruz. Burada yürüyerek. Sanırım burası da antikacı. Ben buranın da antikacı olduğunu düşünüyorum.
I can't find
<laughs> Benim antika anlayışım. Her şey antika geliyor bana.
for like 12-year-olds. Like I don't see like any adult ones.
Aynen.
Benim dedikodumu mu yapıyordun sen? I'm sorry.
There's no way there's
Benim dedikodumu yapıyordu değil mi?
Evet.
Hayır ya, biz buranın dedikodusunu yapıyorduk. Mesela burası yani çer çöp satarak nasıl hayatta kalıyor?
Zaten Tolga da bana telefonda ne dedi biliyor musunuz?
Bir de sokağın tam main...
Dedim ki. Sorry. Dedim ki ben Tolga dedim hiç video çekemedim dedim. Bana dedi ki o kadar antikacıya girdiniz, çer çöpçüye girdiniz, <laughs> video çekmedim dedi.
Haklı.
Haklı.
Öyle de demezsin tabii, ayıp yani.
Doğru, çok ayıp.
Bak Melisa çok eğleniyor. <laughs>
Melisa Altın yaşında canım.
Melisa'nın favori mekanı burası.
Oo, sizi Melisa ile tanıştırmış mıydım? Meloş'um benim adaşım. <laughs> Eski ev arkadaşım. Öğrenciyken beraber yaşıyorduk onunla. Şimdi çok çok uzaklardayız.
Kalbimde hala ev arkadaşıyız ama.
Şimdi çok uzaklardayız. I love you canım.
Çok uzak bir saat.
Uzak işte ya.
<laughs>
Onun da kocası var, o da yabancı. Bizim kızlar hep Amerikalı buldu. Bir ben Türkleyim.
Koca değil daha. Koca değil.
Doğru. Hani nerede yüzük?
<laughs>
Where is your ring? Where is your ring? Kız Berkcan, senin yüzüğün nerede?
Ne?
Yüzüğün nerede?
Canım ben daha yolun başındayım.
Yolun başındayım falan diye olmaz.
Yolun başında.
Yaşın geldi.
Haklısın.
En hızlı onun yüzü gelecek.
Aynen öyle.
Canım ben yazın evleneceğim, haberin olsun. Ciddiyim bu konuda.
O zaman çifte düğün.
Sana bir geyik kafasını alalım.
Hatta triple düğün.
Geyik kafasını.
Cans'ın, Melisa'nın, senin. Değil mi?
Onlar seneye anca canım.
Ay değil mi ya? Bunlar bu yavaşlıkla beceriksizler.
Aynen.
Gidelim buradan ya.
Hadi gidelim.
Aynen çıkalım aynen.
Bayıldım. Çıkıyoruz buradan. İçimiz bayıldı bizim. Dün bir geldi ayaklarında Tiger. Dedim bu ne?
Ne yapacaktın pardon?
Bu ne dedim.
Ay bende de var Tiger.
Evet canım, moda oluyor tekrardan Tiger.
Kız ortaokul yıllarımı hatırlattın bana.
<laughs>
Ama sen New York City'nin moda ikonu.
Evet tabii aynen.
Modayı senden takip ediyoruz.
Bak ta yazın trendlerini şimdiden belirliyoruz canım.
Ha, o zaman yazın trendi Tiger mı?
Evet ama Japonya'dan.
E nereden bulacağız?
Ya canım internet sitesinden Japonya'dan geliyor. Amerika'da satış yok.
Ha.
Nereden aldın ki?
Yok ya, internet sitesinden aldım.
Burada da koca tayfa.
Aynen. Canım Japonya'dan geldi. Tokyo.
Burada bakın böyle insanlar geziyor. Ay mikrofonumu takamadım çünkü çok kalabalığız ya şimdi. Herkese mikrofon takamayacağım için ben de takmayayım dedim.
Can be done. Nothing like outdoor engine motor guns.
<laughs> Gerçekten.
Herkes ne konuşuyor bakayım burada?
Öyle değil benim burada Zara, Zara. Burada Zara. Tüm Uniqlo.
Ama Zara'yı ben de çok seviyorum ya. Seni anlıyorum.
Evet ya, ben de çok seviyorum.
Dünyanın en güzel mağazası bence.
Evet. Benim olaylara bakma seviye.
Benim <laughs> hala bakma seviyesi cidden.
Ya şuradaki store'a girelim ama çok tatlı. Hangisi? Little thing.
Hadi girelim.
Okay.
Ha, ay evet.
Okay. Bizim mağazanın yanı.
Aynen canım.
Benim manifestleme ama.
Evet, al bakalım.
Şey Amerika'da sola atlayınca duruyor arabalar.
Burada sağımıza solumuza biz bakmıyoruz. Çünkü yola atladığımız zaten duruyorlar.
Ay şu lambaya
İşte medeniyet kız, New Jersey'de durmuyorlar.
Üçü de çok farklı tarzlar değillermiş şu an.
Tolga'nın tutturunca ayakkabıları. Şu an böyle bir yere giriyoruz. Ana bu ne? Ay burası ne böyle? Peki neden 23 dolar bu?
We've been to the other stores we've gone to.
Bunlar ne güzel.
We didn't really start looking at stores until you came.
Böyle storeların dizaynını çok seviyorum. Yani böyle çok simple ama her şeyde çok böyle bir yerli yerinde bir tarz, değil mi Berkcan?
Aynen, ben daha çok beğeniyorum. Daha çok Asya tarzı.
Vay, Asya mı kız bu?
Japonya falan bence.
Mesela şu minik lambalar falan aşırı güzel. Size de göstereyim. Yani böyle her üründen var. Değişik. Mesela bardak da var. Mum da var. Kitap da var. Şunun güzelliğine şu an bittim ama. Umarım 315 dolar değildir. Vallahi table lamp diyor. 315 biraz çok ama çok hoş.
It's like roasted green. So it's matcha. Tolga. Probably get one of these. A set of like three things. So if you do like,
Aa, videoda mıyız?
Evet.
Ben de fotoğraf.
let's say 2 games of laser tag and 1 round of mini golf, a $10 thing for
Ne yapacağımıza karar vermeye çalışıyoruz. Burası aşırı güzel bir sokak ya. Bayıldım. Böyle çok güzel böyle yan yana yan yana bir sürü böyle storelar var.
Video game. PES yani.
Restoranlar var.
Sure.
PES.
Okay.
What are we gonna do?
Let's go to Hudson Taco.
I don't know. We're gonna go to Hudson Taco first.
And then
Okay, yes, I need to eat something.
5% energy level
Did you get hungry?
I'm hungry.
brains can work.
I'm ready to eat.
Finally! Finally!
Riley, in the morning, guess how many minutes
Hudson Taco first, and then we're gonna wait there anyway, and then we'll decide what to do next.
<laughs> Okay.
Probably like 20.
Period.
Period.
Nokta.
Because I was going to 100.
Nokta. <laughs>
Burası aşırı güzel bir yer ya. Bayıldım. Restoranlar falan. Çok iyi.
But he might have smaller.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz sonunda. Açlıktan gebereceğim.
Bu videoda hiç çıkmadım ben.
Evet Tolga Efe bayağıdır yoktun videoların aranan yüzü.
Daimi müşterisi.
Daimi müşterisi.
Sabah sınavım vardı.
Bugün bir arkadaşlarlaydık. Senin bir pabucun dama atıldı sanki hemen.
Biraz öyle oldu.
Ya hayat böyle nankördür işte.
Ama şöyle düşün, 20 videonun 19'unda ben varım. Bir tanesinde de olmayıvereyim.
Sanki normal ama hani.
Yani evet işte, aynen.
<laughs> Onlar biraz uzakta yaşıyorlar ya.
Onlar şu an daha değerli video için senin için.
Hayır, hepiniz çok değerlisiniz.
Bir de sabah ben geç katıldım ya.
Aynen.
Aramıza. Onu söyledim mi videoda?
Söyledim sınavın var diye. Nasıl geçti sınavın?
Vallahi güzeldi ya. Geçtiğim gibi hissettim. Fena değildi.
Every single day, all day.
Şu store'un güzelliği mesela. Aşırı tatlı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak arkamızda kaldılar. Hi Beyzanur. <laughs> Beyzanur beni asla duymuyor.
Göl kenarı.
Evet bak şu bina neyse okul gibi bir şey sanki.
Parking on beach.
Göle bakıyor.
Değişik bir yer.
Güzel. Şimdi şuraya geldik. Şu Hudson Taco, tam bu mekana. Çok güzelmiş yemekleri.
Hudson Taco.
Ama nereye park edeceğiz acaba? Ben Beyzaları arayayım. Yes, what we are gonna do?
Server that is one of my old.
It looks so busy.
So busy.
So busy.
Maybe we'll get lucky.
Berkcan ne yapacağız? Çok kalabalık gözüküyor.
Yani
Şu an bir yere park ettik ama gideceğimiz mekan şurası. Biz böyle bayağı yukarı park ettik.
The light wasn't getting any greener, buddy.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Because when you were driving, the light was green.
Bir şey yapmamız lazım.
It was a green arrow, but you stopped.
ikinci bir plan B yapmak.
Peki bu bok kokusunu hissediyor musun? Bu lağım kokusu.
It smells so bad over here.
Ne bu koku?
It smells so bad up here.
Yeah, it smells so bad.
Tolga, what did you do?
I was saying same thing.
I took 50 kilograms.
Oh, still smells so bad. <laughs>
Lan gerçekten ama.
Ama yalnız bu kısa yol güzelmiş.
Kusacağım. Bayağı. Peki Melisa ile Max nerede?
Onlar paramız şeker gidiyor.
Şöyle şu an yürüyoruz işte, bakalım. Ne olacak? Aa, arkadaşlarım da buradaymış. Say hi to my YouTube channel. <laughs> Ay ne kadar itici bir ses tonuyla konuşuyorum şu an. Bunlar hangi hayvan?
Kaz, goose kaz yani.
Ay koş koş karşıya geçmemiz lazım. Millet gitti bile.
Dikkat et, dikkat et.
Evet buradan bence şu yaya geçidinden geçelim.
Yaya sürerken niye o
Hayır ben
eski alışkanlıklar direkt yolun ortasına atla.
bir kestiremedim şimdi nereden karşıya geçmem lazım diye. Mekan aşırı güzel gözüküyor ama.
Şurada şimdi bir saniye. Ankara'da sosyal deney var ya, beni çek bakalım duracaklar mı?
Ya zaten dururlar. Bak durdu işte. Thank you. Pizza shop da diyor. Ben anlamadım. Bunlar başka store mu burası? Neyse bir girip bakalım biz en iyisi.
Bilmem. Sosyal deneyimi beğendiniz mi arkadaşlar?
Bayıldık bayıldık. Böyle bir mekana geldik ama bekleme süresi bir saat olduğu için de böyle oturduk bekliyoruz.
They said within an hour.
Tam bir saat dediler yani, sağ ol.
Bakın ne bulduk buradaki bir vintage dükkanında.
220.
20. Oh my goodness.
220.
You should bring all of your <laughs>
220.
Expensive.
vintage grandmother's jugs over here.
Vintage Turkish handmade.
Yeah. İbrik ibrik.
Ha, ibrikmiş.
Bakır ibrik.
Biz yine böyle bir store'a geldik çünkü mekanın bekleme süresi 1 saatti ya. İşte böyle burayı bulduk yine. Anlamadım, sabahtan beri eskici geziyoruz ya. <laughs> Eskici demem yalnız. Vintage store yani. Ama her şeyden var yine. Burası değişik bir yer arkadaşlar. Değişik bir yerdeyiz. Biraz da çok müzik var ama şu an hafif şöyle. Hazır mı? Ne? It's ready? Hazır mı? Ah, rezervasyon gelmiş, herkes koşuyor şu an. Hazır mıymış gerçekten? Let's go.
Veni vidi vici geldik gördük. Fethettik gittik gidiyoruz ya.
Ya.
Aa gelmişler tabii.
Let's go.
Let's go.
See you there.
See that.
Sabahtan beri var ya oradan oraya sürükleniyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz.
Şurada.
Şu an böyle takomuzun içine ne istediğimizi yazıyoruz. Kız Berkcan YKS'ye mi giriyorsun?
<laughs> Sağlayayım canım.
<laughs> İsmini mi kodluyorsun?
Ya kopya çekme ya, kopya çekme.
General Tso's chicken was
The fish one?
Bakın böyle.
good.
Not like
Buraya yazacağız şimdi takonun içine istediğimiz şeyleri.
Taco olmayan şeyler de var. Salata, bowl'lar. Ama takolar bayağı güzel. İçecekler çok güzel.
<laughs>
Max, do you want to check the
Böyle deniz kenarı bir yer. Kız Boğaz'a geldik. Bebek'teyiz şu an. <laughs> Bizim hayal dünyası.
Boğaz'dayım.
Korean barbecue short rib aşırı güzel. En güzeli oydu bize en son.
Yaz mı?
13, 80. We're getting 6 of them.
Thank you. All Korean barbecue, filet mignon, sister shrimp, and deli catch.
Deadliest Catch is this one right here.
Yeah, this are the
All right, Melissa, that's yours.
Vay.
Done. Who ordered tomorrow?
We ordered 4, you have 1.
Oh, okay. Is this General Tso?
Şu an o listeden
Yes.
Are you getting 13 order these?
herkes ne söylediğini almaya çalışıyor.
Yeah.
Biraz zor olacak ama yapacağız.
What about Melissa?
Yes.
Are you didn't get General Tso's chicken?
No, she didn't want it. She wanted regular chicken.
Yeah, regular chicken. Which one is regular?
Did you take your general?
Kaçmış?
Ben yanlış hatırlıyor olabilirim.
Ama o iki dönem, bizimkisi üç dönem.
Dönem başına 5700.
Üç kere ödüyoruz onu. 86 yıllık 32 yapmıyor.
Okay, we have to take a picture of the same thing though.
Bence aynen. Çünkü
Beyza, konuş.
Merhaba.
Adın ne?
Beyza.
Nerelisin?
Bursa.
Yarışmaya nereden katılıyorsun?
New Paltz'tan.
Vay, Bursa demedin ha. Vay.
Ama evet.
Şuraya ağlayan bir adam koyalım. Riley, what are you guys doing ya?
We're comparing cameras.
Max.